Bu bayramda her bayram olduğu gibi yine size toplu mesajlar gelecek. Mesela bayram gelmiş ellere, sevgi verir dillere, ver öpeyim elini, elin girsin gibi toplu mesajlar gelecek. Fakat konumuz bu değil. Konumuz son model iki bin yirmi beş dolandırıcılık. Şimdi size en yakınınızdan bayram sabahı bir mesaj gelebilir. Selam Anıl, bayramın mübarek olsun. Sana senin resminin olduğu bir klip yaptım. Beğeneceğini umut ediyorum. Açıp izleyebilirsin diye bir mesaj geliyor. Sen de eşinden, dostundan, yakınından bu mesaj geldiği için güveniyorsun ve tıklıyorsun o mesajı. Ondan sonra bir resim indirilmek üzere karşına çıkıyor. Bas diyor. Basınca indir diyor. Sen basıp o resmi indirdiğinde pıs, geçmiş olsun. İşte bayram geldi demektir. O yüzden en yakınından dahi olsa bile bayram sabahı gelecek mesajları güvenmeden, inanmadan, teyit etmeden sakın açmayın. Eğer açarsanız bütün kredi kartı bilgileriniz, telefondaki özel bilgileriniz, her şey hackerların eline geçmiş olur. Bayramınızı ziyan etmek istemiyorsanız, moralinizin bozulmasını istemiyorsanız lütfen çok dikkatli olun. Teknoloji Masası ailesi olarak hepinize hayırlı bayramlar diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.